Dağın üstünden karga geçiyor, karga, karga geçiyor, karga. Kız ben seni almayacağım, kız ben seni almayacağım. Dalga geçiyor mu dalga, dalga geçiyor mu dalga. Ah, ah benim sömsöm yarim bir yolcuk, öpsem yarim öpmeyle bir şey olmaz, öpmeyle bir şey olmaz bir yolcuk, sevsem yavrum bir yolcuk, nır nır yavrum yeter. Lambaları yanıyor, ciğerlerim silsel olmuş kanıyor. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Yeter. Hanım, başkasında gözüm yok. İnce giyerim ince, ince yakışır gence. İnsan bir hoş oluyor, ah canım bir tanem, Karadağlıyı görünce. Yeter.
Erkan Bey kesiyor. Komple kesin. Komple.
Baydım üzüm yok, ah canım bir tanem, gözlerinde uyku yok. Ben köylümü görmüşüm, ah canım bir tanem, başkasında gözüm yok.
Ses ver.